Bugün oldukça sağlıklı, lezzetli bir yemek tarifimiz var. Güveç. Bu güvecimizin içerisine biraz yağ döküyoruz. Ve biz tavuklu güveç tercih ettik. Siz dilerseniz etli de yapabilirsiniz. Öncesinde videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Gaziantep yemekleri. Tavuğumuzu alta diziyoruz. Eti de dizebilirsiniz. En altta ne olacak? Proteinimiz olacak, yani etimiz. Üzerine ne koyuyoruz? Doğradığımız, yemeklik doğradığımız soğan, sarımsak, domates. Kısıkta pişecek arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Evde olan bütün sebzelerinizle yapabilirsiniz. Ben buzluğumu atmıştım biraz. Yeşil fasulye koydum. Patates doğradım. Patlıcanım vardı, patlıcan koydum. O kadar lezzetli ki. Üzeri için ne yapacağız? Bir kase su yeterli oldu. Bence düdüklü mantığında pişiriyor. Yani ısıyı içerisine çok aldığı için çok çabuk pişiyor. Kuru fasulyeyi falan da iyi pişireceğini düşünüyorum. Patateslerimi de yerleştirdim. En son patlıcanımı koydum ve sos hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçasıyla şimdi bir sos hazırlayıp üzerine dökeceğiz. Sosumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar ben yağ koymadım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Yağını az koyup üzerine dilim dilim kuyruk yağı doğrayıp koydum. Ya da tereyağı tercih edebilirsiniz. Kuyruk yağı kokuyor diyenler tereyağı tercih etsin. Ama bence kuyruk yağının vitamininden faydalanın. Eğer evde kuyruk yağı yoksa bir su bardağına yakın da sıvı yağ atmanız gerekiyor. Çok lezzetli, çok güzel. Şimdi bunu üzerine gezdireceğim. O ara patlıcanı da koyayım en son ve üzerine gezdiriyoruz. Patlıcanlarımızı atalım. Üzerine sosumuzu dökeceğiz. Hazırlayalım kuyruk yağımızı. Muhteşem bir lezzet. Yani çabuk pişti. Beklediğimden daha çabuk pişti. Yani normalde bir tencerede bir yemek yapsanız bu kadar lezzetli olmaz. Ama güvecin lezzeti tartışılmaz bir olay yani. Bir günde inşallah kuru fasulye ve nohut deneyeceğim. Videoda yorum yaparsanız, beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi üzerine salçasını dökelim. Bakın salça sosumuz hazır. Yetiyor arkadaşlar. Biraz tuz atalım. Tuzunu az atmayın çünkü sonradan atamayız. Yaklaşık yarım yemek kaşığına ulaşmıştır attığım tuz. Biraz kırmızı biber attım. Kekik, karabiber. Evdeki baharatlarımdan atabildiklerimi attım. Ve üzerine bunu gezdiriyoruz. Kekik. Bir de lezzet veren kekik, evet. Kekiği her yemeğe kullanıyorum.
Bakın üzerine şimdi bunu gezdireceğiz. Ama bu, bence fırından bile daha lezzetli pişirmiş. Bundan sonra çok kullanacağım bir tarif. Bana annem verdi güveci. Şimdi bunu üzerine dökelim. Ve vuralım ocağa. Kaynayınca, yani kaynama sesi geldiğinde, suyunu bıraktığında altını kısalım. Ben dibi için biraz daha su koydum. Zaten sebzelerdeki su da sulanmasını sağlayacak. Bakın kuyruk yağlarını böyle üzerlerine koyuyoruz. Deneyen herkese afiyetler olsun. Hepimizin çok güzel günleri olsun inşallah. İnşallah Rabbim hepimizin dilediğine hayırlısıyla kavuşmayı nasip etsin. Çocuklarımızı esirgesin, bağışlasın. Vatana millete hayırlı evlatlar eylesin inşallah. Sırf onlar mutlu olsun diye farklı tarifler de deniyorum. Seviyorlar böyle yemekleri. Aslında sebze yemeklerini seviyorum ben kendi adıma. İçine giren <laughs> kuyruğu saymazsak, yok kuyrukta zararlı değil diyorlar. Bundan sonra yapabileceğim bir lezzet. Bakın bu kaynama işlemi oldu. Kıstım. Arada gelip kontrol ettim. Size göstermek adına bakın. Arada kontrol ettim. Bakın çatal yardımıyla patates piştiyse zaten diğerleri pişiyor. Çatal yardımıyla baktım ve kapattım altını. Baktım ki patates pişmiş, tamamdır dedim olay. Evdeki mis kokuyu anlatamam. Hatta kayınvalidem yaprak sarmasını bile güveçte pişiriyor ve çok güzel oluyor. Bunun etlisini de deneyelim. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.